Almanya'da 2000-2007 yılları arasında 8'i Türk 10 kişiyi katleden kısa adı NSU olan Nasyonal Sosyalist Yeraltı teröristlerinden ömür boyu hapis cezasına çarptırılan neo-Nazi terörist Beate Zschäpe'nin erken tahliye edilmemesi için toplanan imzalar, Federal Meclis milletvekillerine teslim edildi. NSU'nun işlediği cinayetlerde hayatını kaybedenlerin aile fertleri Semiha Şimşek, Gamze Kubaşık ile Mendi ve Mikalina Bulgarides, 150 binden fazla toplanan imzayı Federal Meclis önünde düzenlenen etkinlikte Sosyal Demokrat Parti, SPD, Yeşiller ve Sol Partili milletvekillerine verdi. Nürnberg'de 9 Eylül 2000'de NSU teröristleri tarafından kurşunlanarak öldürülen Enver Şimşek'in kızı Semiha Şimşek, etkinlikte yaptığı açıklamada, neo-Nazi terörist Beate Zschäpe'nin hapisten erken tahliye edilmemesi gerektiğini vurgulayarak şu ifadeleri kullandı: "Babamı düşündüğümde çok acı çekiyorum. Bu acı yıllar geçtikçe azalmıyor. Aksine her geçen gün daha da büyüyor. Onu her gün özlüyorum ve hala her gün neden babamın başına bunun geldiğini ve cinayete yardım edenleri ve suç ortaklarının hala serbestçe neden dolaştığını merak ediyorum," dedi. Şimşek, cinayetlerin aydınlatılmasını ve tüm suçluların hak ettikleri cezalara çarptırılmasını beklediklerini kaydetti. Dortmund'da 4 Nisan 2006'da NSU tarafından öldürülen Mehmet Kubaşık'ın kızı Gamze Kubaşık da, "Devletin bizim acımızı önemsemediğini hissediyoruz. Nasıl olur da bir suçlu destek görürken, geride kalanlar bugüne kadar mücadele etmek zorunda kalır. Özel muamele istemiyoruz. Adalet istiyoruz," dedi. Kubaşık, Almanya'nın sorumluluk almasını istediklerini dile getirerek, "Biz sadece babalarımızı kaybetmedik. Güvenimizi ve güvenliğimizi de kaybettik," diye konuştu. Münih'te 15 Haziran 2005'te Türk olduğu zannedilerek öldürülen Yunanlı Theodoros Boulgarides'in kızı Mendi Boulgarides ise acılarının yıllardır dinmediğine değinerek, "Bugün buradayız çünkü Almanya'da 150 binden fazla kişi Zschäpe'nin hapisten çıkmasına hayır," dedi. 150 bin insan, pişmanlık ile hesaplaşma, sorumluluk ile alay arasında bir sınır olması gerektiğini bildikleri için dilekçemizi imzaladı, açıklamasını yaptı. Toplanan imzaları teslim alan milletvekilleri, olayın takipçisi olacaklarını ve bu talepleri Federal Meclis'in gündemine taşıyacaklarını ifade etti.
Diese Aktion gibt und vor allem auch ganz klar ist,